En kaliteli baklava sizce hangisidir? Baklavanın kalitesi içine dünya kadar fıstık yığmakla mı olur, yoksa sunum yaparken alevler içerisinde takdim ederek mi? Şov dünyasının kalitenin önüne geçtiği zamanlardayız. Biliyoruz ki siz de en iyi baklavayı yemeyi çok özlediniz. Daha doğrusu en güzel baklavayı yediğiniz huzurlu zamanları. Öyle değil mi? O zaman sizi Mesut Söylemez baklavalarıyla tanıştıralım. Neden mi en iyi baklava? Çünkü bu baklavayı yediğinizde küçüklüğünüze gideceksiniz. Belki bir bayram günü aile ziyaretindeki huzurlu günleri, belki de arkadaşlarınızla kırık baklavaları ekmeğin arasına koyup yediğiniz zamanları anımsayacaksınız. Tamamen keçi sütünden yaptığımız sade yağ, kaymak ve baklavanın tadını geri planda bırakmayacak oranda kullandığımız Antep fıstığıyla yedikten sonra size gerçekten harika bir baklavaymış dedirtecek lezzetlerimizi hemen tadın. Tadında ve kararında. Mesut Söylemez baklavaları.